Barış abi ne yapıyor lan? Ne oldu gene?
Yine bir şeyler olmuş.
Gene bir şeyler mi olmuş? Dur merak ettim bu arada. Ne oldu lan?
Ya, yani belli bir sayıları gör, bir şeyleri oluşturup bu sayıları artık görmesi ara ara şans şekliyle belli bir dakika boyunca sonra geri düşmeleri beni ilgilendirmiyor onlar. Yaptıkları kontentler de beni ilgilendirmiyor. Bu olaydan sonra böyle bir şey başladı. Siz başlat oğlum, beni istemiyorsanız benim yükselmem de yani sizin hoşunuza gitmiyorsa ben bunu Nimo için söylüyorum. Salın da birbirimizi salalım. Ben de açık açık buradan çıkayım. Açık açık vurayım. Nedir ne değildir. Bundan dolayı ayrıldım diyeyim.
Konu ne?
Bunlar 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 yapıldı diyeyim.
Dur.
Ama buna da yemiyor. Çünkü biliyorsunuz yaptığınız şeyin adil bir davranış gördünüz. Globale hiç açıp izlediniz mi? Neler dönüyor bu dünyada gördünüz mü lan?
Ay çok sinirlendi ya.
Barış abi mesaj atmam yok mu?
Ama harbi siktirsin gitsin ya. Ulan ben anneme babama hesap vermemişim. Oğlum sigaranın ayıbı olmaz. Bunu unutmayın. Kesinlikle kötü bir şey. Kesinlikle içmemeniz gereken bir şey.
Evet. Haklı abi.
Sağlıklı bir hayat için yemin ediyorum ben de bunu bırakmak isterim. Bırakmıştım biliyorsunuz. IQOS içiyordum. O da benim gitgide azaltıyordu. Nefes darlığı yaşıyordum artık. Onlar düzelmişti. Ama bu tarz olaylardan geri başladım bu sigaraya. Ulan benim bu sağlığımı kim verecek?
Harbiden bu arada.
Bu saçımdaki beyazlıkların hesabını nasıl vereceksiniz oğlum? Marka zedelemenin içinden geçmişsiniz. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Ben hiçbir zaman bir şeyin en iyisi olduğunu söylemiyorum. Ama bir markayım. Bir marka yaptık. İzleyicilerle beraber, ekiple beraber bir marka yaptık. Markanın üzerine bir mark geldi. Bir S2G geldi.
Bu şey muhabbeti, popülerliği Barış abinin azken diğerlerinin yüksekken işte diğerlerinin takipçileri şey yapıyor böyle. Bak nasıl bizim popülerliğimiz daha üst falan filan yapıyorlar.
O hep olan bir şey var.
İşte yok Barış abi üste çıkınca işte Ersin abiyle Cihan abi aşağıda olunca şey oluyor işte Bob bak Barış abi yukarıda şimdi siz aşağıdasınız falan filan.
Tam
TikTok'ta böyle yarak kürek videolar dönüyor. O sidik yarışı.
o hep olan. Evet, hep bir kıyaslama var zaten.
Sidik yarışı yani, evet, hep bu kıyaslama sidik yarışıdır arkadaşlar.
Gerek.
Dünyadan çıkın oğlum artık. Sırf sizin istediğiniz şey olmuyor diye,
Ama yine
Yok,
sırf sizin istediğiniz
nereden
Barış abinin yanında
şeyin tersi bir
patlak verdi ben onu
Dur bir
kimse yok mu?
anlamadım.
dakika.
şeyler doğru diye. Yani o insanları şerefsiz ilan etmeyin lan. Madem bu kadar sivri dillisiniz, madem bu kadar bir şeylerin doğru olup bir şeylerin yanlış olduğuna inanıyorsunuz, bunu gündeminizde, ülkemizde yapalım. Götünüz yiyorsa yapın. Yapın. Geçmişsiniz bana sanal sosyal medya hesabına. Tehditler 50 tane, 100 tane. Oradan bir tehdit geliyor. Oradan bir tehdit geliyor. Oradan bir seni öldürürüm. Oradan bir tanesi yazıyor. Ya öldürürsün, neyi öldüreceksin lan köpek? Neyi öldürüyorsun sen? Neleri öldürüyorsun sen? Anne öyle tehdit mesajları geliyor.
Gerçekten hangi yıldayız ya?
Hepinizin davada
Harbiden ya herkes
Hangi yıldayız ya? Yok keserim biçerim yani ne?
evet herkes kabadayı modunda, ben de onu anlamıyorum. Herkes Instagram'da orada burada şurada burada seni bulacağım, seni şöyle yapacağım, beni böyle yapacağım yani.
Ya bu monitörün arkasından yazmak çok basit zaten. Götün yiyorsa gel karşısında da söyle, anladın mı?
Yani şey işte bir tane şey vardı ya 01'de onu patlatmak göt ister kardeş diye. Aynı muhabbet yani, anladın mı?
duman edin.
Aa, Cio Baba'nın sözü o.
Yapacaksınız abi bu
Boş.
Ne? 01 muhabbeti kanka.
ya.
Dur bir
Bir
Evet, Cio Baba'nın sözü
dakika.
moderasyon ekibi bir videoyu
Aynen Gio'nun sözü.
kanka.
niçin 3 aydır izliyor? 2 ay oldu be. 3. aya girecek. Lan ne 2 ay oldu, ben ne anlatıyorum? 1 ay oldu ama. Bir ay yapmak zorundasın ya artık.
Bir ay oldu.
Yap.
Biz de mi kitleyi böyle yönlendirelim oğlum?
Nereden patlak verdi acaba yine ya?
Biz de mi diyelim? Yok.
Ne oldu da böyle patladı?
Hiç bilmiyorum.
Ne oldu da böyle patladı? Arkadaşlar chatte hiçbir yayıncıya hakaret etmeyin. Yayıncıya hakaret olursa banlayın moderatör arkadaşlar. Direkt böyle 30 gün boyunca banlayın. Ben şu an sadece olayı anlamaya çalışıyorum. Nereden böyle patladı? Biri bir şey mi yazdı? Biri bir şey yazdıysa patlar. Yani ben de hatırlıyorsanız 3 gün önce ben yine yayında ağladım yani, ben çekiliş yapmadığım için <laughs> hatırlıyorsanız. Chat'te birisi bana şey yazdı. Ulan UC vermiyorsun şerefsiz bilmem ne falan filan yazdıydı. Sonra ben ağladım yani, bildiğin yani nankörsünüz diye ağladıydım yani. Anladın mı? Yani yazılan tek bir cümleye o kadar dikkatini çekiyor ki.
Nimo bildirim atmıyor muymuş?
Nimo bildirim atmıyor sıkıntısı mı?
Olay şey kanka.
Ne?
Sakalımda ya. Ne?
Nimo'nun açıklama yapmaması.
Bu konu hakkında mı?
Evet mesela Nimo niye açıklama
Bot
Evet, Allah için.
yapmıyor?
basılıyor, bot masılıyor muhabbeti
Ay.
Nimo bence açıklama yapmıyor değil, açıklama yapamıyor.
var ya.
<laughs> Bence de yapamıyordur.
Açıklama yapamıyor yani baya baya.
Nimo TV'nin zaten ya ben aynı konuları tekrardan açmak istemiyorum zaten arkadaşlar da. Hani chatimde video çekerken özellikle chatimde bu kadar, yani chatimde şeyi görmek istiyorum böyle.
Evet anlamadım ben de bir anda.
Hadi abi aç yaparız abi bas hadi yaptık yaptık şöyle yaptık falan filan bekliyorum. Chatim sadece Barış abi dellendi muhabbeti oldu.
Biz videodaydık değil mi?
Evet biz videodaydık bu arada.
<laughs> Hala daha videoda mıyız peki?
Evet evet yok hayır orayı durdurdum da hani
Alihan şunları bunları görüyor.
Bir ay.
şey yapmak istiyorduk arkadaşlar. Hani videoda sizinle birlikte olalım istedik de chatte sadece aynı yazılar döndüğü için yapmak istemedim.
Ya sokturtma Allah Allah.
Ya kim kime saplıyor Allah aşkına, boş yapmayın ya.
Ya arkadaşlar şu muhabbeti de geçin bu arada. Yani ben bunu yayınımda da söyledim. Yani PUBG Mobile kitlesinin bildiği 3 kelime var. Şu saplıyor izi kalıyor, şu saplıyor üstünde yara açılıyor, şu saplıyor genişliyor, şu saplıyor burası kanıyor bilmem ne.
Evet.
Şu saplar izi kalır. Bu saplar üstünde delik açılır. Şu saplar bir daha yayın açılmaz. Şu saplar altında kalırsınız falan filan. Sadece bilinen tek kelime bu. Geçin abi. Yok Barışçı'yı saplar izi kalır. Yok Ersin saplar izi kalır. Mezarcı saplar, Doch saplar, Anan saplar, Sasuke saplar, Naruto saplar. Yeter la. Ne saplamaymış la. Yetti la.
Bir şey diyeceğim, sapla neyse ya.
Sapla da bizden çıktı
Oğlum.
Sapla onu söyleyecektim.
da. <laughs> Sapla bizden çıktı da yani.
Sapla bizden çıktı bu arada.
Aslında Barbar'dan çıktı da.
Sapla bizden çıktı bu arada. Boş yapma.
Sapla.
Barış abi senin fotoya yorum yaptı ya kanka.
Kabul et.
Neye? Ha benim fotoya yaptığı yorumda 150 bin like aldıktan sonra oldu
Sapla diye. Oradan patladı.
<laughs> Harbiden ya.
da. Tamam da yani yeter be. Hani bir tane herkes yani bütün kitleler bir kitle O kitle bir tane kelime bulmuş.
Evet.
Tamam mı? Kelime üretilmiş. Sapla diye. Herkes o saplıyor, izi kalıyor. Bu yayıncımız sapladı, izi kaldı. Doch abim saplıyor, izi kalıyor falan filan. Yeter la. Başka kelime türetin. İyi yaptık. Bence iyi. Ne bileyim yani saplar.
<laughs> Bence iyi.
İnternete atarlı giderli sözler yazın, onu bize falan atın yani yeter.
Bence iyi de güzel değil şimdi şey. Bence iyi.
Ne bileyim yani.
<laughs>
<laughs> Ben <laughs> mesela atarlı giderli sözler.
Bence iyi. İyi yaptık.
Atarlı giderli sözler. Gir abi.
Şu an ben içeri gidip Barış abi izlemek <laughs> istiyorum.
Hayatı torpille yaşayandan değilim. Her şeye rağmen gülmesini biliyorum.
Wow.
Dümenden iyisin anladık da asfaltta gemi yürümez. Mesela al bunu. Mesela kimi sevenler var. Mesela atıyorum. Dümende iyisin Barışçı'yı anladık da asfaltta gemi yürümez. Mesela gidin bunu yazın. Ya da işte dümende iyisin anladık da mezarcı asfaltta gemi yürümez. Gidin bunları yazın. Bunları araştırın. Sadece sapla sapla yeter la.
Aç bakayım sesini.
İsteyen istediği gibi bencil yaşayabilir bu hayatı. Ben ortaya yeni isimler de sokmaya devam edeceğim.
<laughs> Yani. Alemde ismimiz duman.
Ben tutulabilecek elleri de tutup daha ileriye götürmesine de yardımcı olacağım.
<laughs> Ya Aylin.
Ben elimdeki olay elimden geldiği
Ay.
Nereden patlak verdi acaba ya?
kadar bir sürü insanla paylaşacağım. Çünkü klan umurumda bir
İşte chat'e birisi bir şey yazdı büyük ihtimalle ondan dolayı ya.
Barış abi takmaz.
olay, paylaştıkça güçlenebilen bir olay.
Barış abi chat'i göremiyor ki.
Vefa oluyor aramızda. İlerliyoruz kardeşim. Kimsenin vefa borcu diye de daha sonra tutturmuyorum. Herkes kendi yolunda diyorum. Bebek gibi takılıp gidiyoruz. Aa, biri atlıyor, biri o diyor, biri şu diyor. Yok neymiş canım. Ya ben size söyleyeyim mi? Ya söylüyorum ha. Bak ya söylemiyorum şimdi gerçekten o hani bana anlattığın iki isim var ya, şunu şurada bir söyleyeceğim. Herkes kahkaha tufanı tutulsun da vazgeçtim, söylemiyorum çünkü başka
Ne
Ya
bir arkadaşın kafasına
söyleyecekti acaba?
hayır söyle ya.
gelecek Ama yani enough.
Ya ne söyleyecekti acaba?
Enough brolar, enough.
Ya bu olay harbiden devam ediyor muydu ya?
Bilmiyorum.
Ben kapandı sanıyordum yani.
Bilmiyorum. Ya insanlar sürekli tekrardan devam ediyor
Enough da.
İnan.
yani bunları yazmaya.
İnsanlar olay istiyor bu arada.
Bence de. Bence de.
Ben de <laughs> olay istiyorum şey.
Biz bu videonun açılımına devam edelim arkadaşlar ki zaten bu videodan sonra yayınımızı kapayacağız.